Marion Krener kaybetti. Cheyenne Lopez üst tura yükseldi. James ve Alessandro Kroll'un ardından dördüncü Türk Nicole Baumgartner Ester Ledecka ile karşı karşıya gelecek. Ester Ledecka paralel bir sezonda ikinci iki ayağı kazandı bu sezon. Hem kayakta hem de bobsada sırada yer almayı başarmıştı Ester.
Arkadaşlar şu kıymetli basınımız.
Yekaterina. Evet, kırmızı kapılardan geçen Benjamin Karl biraz daha hızlı. Biraz daha önde gözüküyor şu anda Benjamin Karl. Benjamin Karl ilk mücadeleyi kazanan isim oldu böylece. Çeyrek finale yükselen ilk isim oluyor Benjamin Karl. Final bu sezonki en iyisi. Rok Marguş ve Christoph Mik açılışını birlikte gidiyorlar. Marguş mavi kapılarda, kırmızı kapılarda Fritsch gidiyor. Sis nedeniyle mücadele yarışlar 45 dakika geç başladı ve sis gördüğünüz gibi devam ediyor. Yine de bazı bölümlerde görüş sanki biraz daha iyi, en azından bu kameranın bulunduğu bölüm aşağılara doğru indikçe en azından biraz daha iyiye benziyor açıkçası. Finişe doğru geliyoruz. Rok Marguş mücadeleyi kazandı. Rok Marguş böylece Benjamin Karl'ın rakibi oldu. 2530 metreden 2400 metreye iniyor. Toplam uzunluksa 500 metre. Bu 130 metrelik rakım inişinde. Kazanan yeniden kapıya çıkıyor, kaybedense aşağıda kalıyor. Andrei Schnaller dediğim gibi ikisinde de iki ayakta da finalde yer aldı. Birini kazanıp birini kaybetti. Sobolev çeyrek finale kalma bölümünde sorun yaşıyor gibi ama karşıya gelecek iki İtalyan karşı karşıya geliyor. Smith ve Mark. Christoph Smith, İtalyan sporcu. 6.
Şu anda sanıyorum dünyanın en iyi snowboardçuları.
Christoph Smith böylece Andrei Sobolev'in rakibi oldu, Rus sporcunun.
Dini çeyrek finale çıkamadı ilk iki ayakta, genel klasmanda 21. sırada yer alıyor. Patrick Buster de yine aynı durumda. İlk defa 8'li finalde yer alıyor o da. Ve o da genel klasmanda 28. sırada şu anda. Snowboard'da paralel büyükçek Radoslav Yankov, 1990 doğumlu Bulgar sporcu. Dediğim gibi Andrei Sobolev'le ikisinde de finalde karşı karşıya geldi. Başarıyı tekrarlamaya çalışacak burada ama işi kolay değil. Ve şimdi Koreli Sangho Radoslav Yankov böylece Patrick Buster'in rakibi oldu. Yankov çeyrek finalde. Şimdi çeyrek final yapmaya çalışacak. Avusturyalı Promeger karşısında, rakibi karşısında Andreas Promeger ise yarı final yapmıştı Karitza'da. 8'li finallerde yer almıştı Rotla'da. Ve burada da Promeger Sangho Lee'yi 0.08'de geride bırakmayı başardı. Çok az bir farkla kazanıyor Avusturyalı sporcu. Dediğim gibi burada sezonun 3. ve son paralel büyük slalom yarışı yapılıyor. Dünya Kupası'nın son ayağı burada yapılıyor. Burada kazananlar da belli olacak. Sadece birey değil, sezonun kazananları da belli olacak. Paralel büyük slalomda Irina Meşçik ve Alexandra Kroll şu anda pistteler. Birbirlerine çok çok yakın devam ediyor iki sporcu. Siz çok çok etkili Kayseri'de. 21 yaşındaki sporcu, evet, Ryan Lock'tan önde bitirmeyi başardı. Yarı finale yükselip yarı finalde Irina Meşçik'in rakibi oluyor böylece Ester Ledecka.
Diğer çeyrek final mücadelesinde Patricia Kumer Rusya'da. Evet, kırmızı kapıdan gelen Tulegeşeva daha önde gibi gözüküyor. Evet, Tulegeşeva daha önde, bir kapı önde devam ediyor. Tulegeşeva Patricia Kumer'e göre.
Eskiden çam balığı has satılmaz balığı. Şimdi kıymetli balık haline geldi.
Geçen hafta paketlemesi bitti. Fakat kamuoyuna tanıtmamıştık işlerimiz nedeniyle. Sayın Bakanımın zaten değerli büyüklerimizin Kayseri'ye teşrifleri de bunun tanıtımına bir vesile oldu. Sayenizde inşallah dünyaya da tanıtmış olduk. Bayağı da bir şey oldu.
Bünyan Belediye Başkanı.
Dünyanın en güzel içeceği.
Otur bir bardak
Helal hoş olsun. Vallahi teşekkür ediyorum.
Dini çeyrek finale çıkamadı ikinci ayakta, genel klasmanda 21. sırada yer alıyor. Patrick Buster de yine aynı durumda. İlk defa 8 finalde yer alıyor o da. Ve o da genel klasmanda 28. sırada şu anda. Snowboard'da paralel büyük slalom ve paralel